Kazmaydı lan.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bütün camiaya öncelikle selam olsun. Şimdi Karadeniz bölgesinde belli bir mıntıkada protoncu arkadaşların yaptırdığı işlemi çekeceğim ben size. Düşecek arkadaşlar bundan sonra düşmesin. Biz özellikle de uyarıyoruz. Görsünler gözleriyle de inansınlar. Kaç metrede denmişti? 9.90. Evet arkadaşlar. Bir proton faciası daha. Bu tip şeylere inanacak arkadaşlarımız, bu tip insanların peşine düşecek arkadaşlarımız lütfen. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, kendinizin emeğini boşuna harcamayın hemşerim. Yazık olur size.
Şöyle şu malzemeyi de al da. Şöyle bizi alma da. Şuradan aşağı şu malzemeyi de al.
Alacağım abi sizi ben.
Yarı değil mi? Yani
Evet, tork geldi, facia sona erdi.
işe de gitmedim.